Burak Bey Türkiye'nin şu andaki en iyi oyunculardan bir tanesi kendisi de. Siz nasıl buluyorsunuz oyunculuğu?
Valla e, ben e, eğer e, tabiri caizse gurur duyuyorum e, kendisiyle. E, Burak e, var olanla yetinmeyen, sürekli kendini yenileyen bir oyuncu. Ve bir de Allah vergisi yeteneği olan e, bir adam. Ben Burak'ı ilk gördüğüm günü hiç unutmam. E, derse biraz da geç kalmıştı hatta. Bu ne dedim yani, bu ne, nasıl bir şey geldi buraya?
Yıldırım'la da çok güzel paslaşıyorduk.
Evet, evet.
Güzeldi. Benim babam oynuyordu.
Evet, doğru.
Önceki dizimde, evet. O yüzden güzel zamanlardı.
Baba olduk.
Birlikte bir tiyatro olacak mı acaba?
Evet.
Olur mu? Siz ister misin tiyatro efendim?
Yani benim şu anda bölümüm çok farklı ama tabii bunun işi, yani işimiz oyunculuk. O yüzden şu an bilmiyorum ama ileride neden olmasın.
Tabii, olabilir.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Bizim gitmemiz lazım.
Bir de babalık heyecanı soralım biraz.
Oyun, oyun.
Evet.
Babalık heyecanı soralım. Heyecanlı mısınız?
Ya onları çok çok konuştuk onları. Çok onları çok konuştuk zaten.
Oyun başlamak üzere arkadaşlar.
Birlikte bir tiyatro olacak mı acaba? Olur mu? Siz ister misin tiyatro efendim?
Benim şu anda bölümüm çok farklı ama tabii bunun işi, yani işimiz oyunculuk. O yüzden şu an bilmiyorum ama ileride neden olmasın.
Tabii, olabilir.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Bizim gitmemiz lazım.
Bir de babalık heyecanı soralım biraz.
Oyun, oyun.
Evet.
Babalık heyecanı soralım. Heyecanlı mısınız?
Onları çok çok konuştuk onları. Çok onları çok konuştuk zaten.
Oyun başlamak üzere arkadaşlar.
Efendim Instagram
Efendim?
Fahriye Hanım'dan mı sizden mi?
Birlikte karar verdik.
Tamam, çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Peki
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Instagram hesabını soralım efendim. Bazı ünlülerden yorumlar geldi.
Hadi kolay gelsin.
Hatta Instagram
Efendim?
Fahriye Hanım'dan mı sizden mi?
Birlikte karar verdik.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Hesabını soralım efendim. Bazı ünlülerden yorumlar geldi.
Hadi kolay gelsin beyler.
Hatta Instagram
Efendim?
Fahriye Hanım'dan mı sizden mi?
Birlikte karar verdik.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Hesabını soralım efendim. Bazı ünlülerden yorumlar geldi.
Hadi kolay gelsin beyler.
Hatta
Şimdi sağ olsun bu, bu özel gecede de bizimle birlikte e, Fatih Tiyatro'nun e, seyirciyle buluştu.